D vitamini eksikliği, D vitamininin yirmi nanogram bölü mililitrenin altında olması durumudur. yirmi ile otuz arasında olduğunda D vitamini yetersizliği diyoruz. otuzun üzerinde olması da istediğimiz bir durumdur aslında. D vitamini eksikliği sık görülür. Özellikle kış aylarında D vitamini sentezi çünkü cildimizde ultraviyole B ışınlarının yardımıyla yapılır. O yüzden yazın sentezi daha iyidir ama kışın azalacağı için genellikle D vitamini kontrolleri sırasında düşük olduğunu sıklıkla görüyoruz. Onun dışında kemik ağrısı, kas ağrıları problemleri olan hastalarda, yine yorgunluk, halsizlik gibi non-spesifik e, şikayetleri olan hastalarda da D vitamini düzeyine bakıyoruz. Ve D vitamini mutlaka doktor kontrolünde alınması gereken bir vitamindir. Çünkü fazlalığı D vitamini zehirlenmesine sebep olabilir. Böbrek taşları, kalsiyumun yükselmesiyle böbrek taşları, organ kireçlenmelerine sebep olabilir. O yüzden eğer yirminin altındaysa D vitamini düzeyiniz, o zaman yine doktor kontrolünde günde elli bin ünite D vitamini sekiz hafta boyunca kullanılmasını öneriyoruz. Bunu mümkünse ampul kırıp içerek yapmıyoruz D vitamini yüklemelerini. Çünkü bu ara sıklıkla gördüğümüz ve yan etkisini de çok gördüğümüz bir durum. E, doktor kontrolünde dediğim gibi D vitamini takviyesi alınmasında fayda var. D vitamini balık gibi, süt gibi, yoğurt gibi besinlerde de bir miktar bulunuyor ama bunlarla yeteri kadar D vitamini alamıyoruz. En iyi sentez, en iyi kaynak güneş. Yazın bol bol güneşlenelim. Hepinize sağlıklı günler.